Abi e, neresi burası ya? Bir saniye, bir saniye. İniyor muyuz? Abi, abi, nereye geldik ya? Abi nereye gidiyoruz ya? Vallahi beni biriyle karıştırdınız herhalde ya. Lütfen vallahi bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Beni beni galiba biriyle karıştırdınız ya. Bak bir çıkarayım bu ben kaç kuldan oldu herhalde. Böyle bakın ben. Bunlarla bir alakam olmuyor. Nereye gidiyoruz ya? Aha Metin amca. Metin amcacığım. Ya desenize Metin amcaya götürüyoruz diye ben de korktum vallahi ya. Nasılsın Metin amca? Ne yapıyorsun burada ya? Buldunuz mu? Ne yaptınız? Evden çıkmıştınız. İyi, buldunuz mu evi? Bana bak dedik anne. Bundan sonra kızımın etrafında dolaşmayı bırak. Yani Metin amca var ya sen de tam kız babasıymışsın ha. Yani benim niyetim ciddi şimdi. Bu konuda merak etme yani vallahi. Bana ne niyetinden? Kızından uzak dur yeter. Uzak durmazsak ne oluyor? Şu çeki al. Kızıma uzak dur. Vay vay vay. Kirli oyunlarınıza başladınız demek ha. Şu üç kuruşluk çekle benim... Yuh! iyi de paraymış be. <laughs> Metin amca, siz daha dün evden mı ya? Ne zaman buldun bu kadar parayı? <laughs> Ama yok. Beni kandıramazsınız. Benim sevgimi sizin paranız satın alamaz Metin amca. Siz beni o iş dünyasında paraya tapan adamlarla karıştırdınız galiba Metin Bey. Bu kirli oyunlar bana sökmez. Ben bu oyunu bozarım. Biz tam olarak neredeyiz ya şu anda? Ben gelirken de göremedim çünkü. Ben yani ben buradan nasıl dönebilirim? Abi otobüs falan geçiyor mu ya yani buradan? Ha gelirken de göremediğim için. Ya beni bir şu ana yola kadar atsanız gidebilirim de yani. Şurada merdivenden mi çıksam? Ben sana bu çeki vermesini bilirim. Kötü kokuyor burası.